Evet arkadaşlar, şu anda bir su kuyusunun başındayız. Hangi köydü burası Murat?
Burası Ahıbaba Köyü.
Ahibaba köyüne yakın Acısu diye geçiyor.
Acısu.
Bakın böyle kaynıyor su, dikkat edin. Doğal maden suyu. Buradan bildiğiniz maden suyu çıkıyor. İçtim, tadına baktım.
Çek hocam sen.
Hay bak bu şekilde sen dök.
Ya şu hocam yosunlu pislikli çıktı bu.
O tabi şeyden kükürtlü, aynı zamanda kükürt var içeriğinde. Bildiğiniz maden suyu bakın. Burada da kaynıyor. Yerden kaynıyor sular bakın.
Hocam yalnız bunun altı çatladı ha.
Başka yaparız.
Nereden dolduracağız?
Bak. Buradan da sular kaynıyor böyle.
Kova var mı sende?
Akıyor gidiyor dereye doğru. Evet, çok güzel. Bunun etrafını kuyu gibi çevirmişler. Bildiğiniz doğal maden suyu. Evet, Allah burada vermiş bunu yani.
Oh. Aynısı ya. Kınık ya şey.
Maden suyu. Hı hı.
Beypazarı.